Neden oturdun?
Gündüz gözüyle babamla yüzleşecek cesareti kendimde bulamıyorum. Havanın kararmasını beklemeliyiz. Karanlık bizim gibi cani ruhlu insanların gerçek yüzünü bir miktar da olsa gizler. Karanlıkta ne biz babamızın kederli yüzünü, ne de o bizim iğrenç ve yapmacık üzüntümüzü görmek zorunda kalır.
Doğru söylüyor. Babamızla yüzleşmek kolay olmayacak.
Bu gömleği bu şekilde babamıza götüremeyiz. Yusuf'u kurt parçaladıysa gömleğe niye kan bulaşmadı diye sormayacak mı?
Endişelenmenize gerek yok. Henüz geç kalmış sayılmazlar.
Her zaman ortalık kararmadan, daha güneş batmadan burada olurlardı. Bugün nedense geciktiler.
Yusuf'la oyuna daldıkları için geç kaldıklarını fark etmediler herhalde.
Yehuda, Yusuf nerede? Söyle. Ah, Yusuf!
Susun. Susun diyorum.
Yusuf nerede?
Yahuda, Şimon, Ruben, size söylüyorum.
Ne yaptınız Yusuf'a?
Susun diyorum.
Yusuf!
Baba! Baba! Babama bir şey olursa kendinizi ölümlerden ölüm beğenin. Baba! Baba!
Yusuf'a ne yaptınız? Yusuf ne yaptınız? Ne oldu Levi, anlat bize. Levi ne oldu anlat. Neden konuşmuyorsunuz?
Ne oldu Yehuda? Yusuf nerede?
Biliniz ki acımız sizin acınızdan az değil. <laughs>
Keşke ölseydik de yanınıza gelmeseydik.
Anlat hadi.
Bu acıya hangi yürek, hangi can dayanır? Bunu ben sana nasıl anlatayım? <laughs>
Ben vereceğiniz her habere tahammül gösterebilirim. Söyleyin ne oldu? Yusuf'umun başına ne geldi?
Bizler de tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Olay sırasında orada değildik.
Oyun oynayıp eğleniyorduk.
<laughs>
Zamanı nasıl geçtiğini anlamadık bile.
Ancak ortalık karardığında kendimize gelebildik. Yusuf'tan uzaklaşmıştık iyice. <laughs>
Bizimle koşup oynayacak gücü olmadığı için Yusuf'u eşyaların başında bırakmıştık.
Süratle geri döndük ama Yusuf orada yoktu. Çok bekledik ama gelmedi.
Elbiselerimiz, eşyalarımız duruyordu. Ama Yusuf yoktu. <laughs> Yalnızca onun kanlı gömleğini bulabildik. Yusuf, Yusuf oğlum.
Yusuf'umdan geriye hiçbir şey kalmadı mı? Bari onları alıp mezara gömeyim. Başında ağlayayım Yusuf'umu.
<laughs> Çok aradık ama <laughs> bu gömlekten başka bir şey bulamadık. Hiçbir şey bulamadık.
Kurtlar onun narin bedenini parçalayıp yemiş olmalı.
Evet. Evet. Gerçekten bu Yusuf'umun gömleği. Nerede olsa kokusunu tanırım ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.